Bizim birinci vazifemiz bu Master Turizm Planı'nı hayata geçirmek olacaktır. Ve bunda kararlıyız. Şimdiden size iki üç tane müjdesini vereyim. Bunun. Birincisi Aizana'nın hem tapınak kısmının hem de tiyatro kısmının projesi bitti. Allah nasip ederse bütçenin serbest bırakılmasıyla birlikte Mart sonu olur genellikle bu. Tapınak kısmı ihale çıkacak. Yerdeki bütün taşlar kullanılacak. Adeta beş bin yıl önce nasıl yapılmışsa o hale getirilecek. İkinci aşamada tiyatro devreye girecek. on beş bin kişilik, yani bize verilen bilimsel rakam, on beş bin kişilik tiyatro sahnesi yeniden restore edilecek. Hemen onun akabinde stadyum var biliyorsunuz. Üçüncü aşamada stadyum ya da arena, artık eski o, o dönemlerde nasıl tasavvur edilmişse bunu işte Kültür Bakanlığı gayet bilir. Bunu e, yapacağız. Bu üçünün de sahibi Kültür Bakanlığı'dır. Bütçesi de hazır inşallah. Ve bu üç alanda zaman içerisinde ilk önce şey tapınak, sonra tiyatro, sonra da şey yapılacak. Üçüncü, ikinci vereceğim müjde inşallah. Epey mesafe aldık. Ödeneği de hazır. Milletvekillerimize de geçen bir görüştük. Mutabık kaldık. İnşallah çarşı merkezine geleceğiz. Yani Pekmezci Sokak, Saman Pazarı, o alanlara inşallah geleceğiz. Yani esas itibariyle Kütahya'mızın gerçekten bir kuruluş şehri olma hüviyetini inşallah kazanacağız. Kütahya merkezi üç alaya ayırdık. İlk önce Pekmezci Sokak ve Saman Pazarı'ndan başlayacağız. Bilahare bu devam edecek. Arkadaşlar bu süreç beş altı sene sürebilir. Çünkü bu Afyon'da yedi sene sürmüş. Bizde de sürebilir. Bu incelikli bir iştir. Parasal bir iştir. Yani külfeti biraz ağır olan bir iştir. Dolayısıyla olsun, devam etsin ama beş sene olsun, altı sene olur fark etmez. Yeter ki girilsin. Ve yine biz buraya geldiğimizden beri turizm konusunda bizim bir eksiğimiz vardı. Beş yıldızlı otelimiz yoktur. Efendim, Afyon'da var vesaire gibi bizde yoktur denildi, sürekli söyleniyordu. Bizim Master Turizm planımızda da beş yıldızlı otellerin yapılması konusunda özel sektöre tevdi edilen bir görev vardır. İşte o görevin birincisini Nafi Güral Beyefendi hazırladı, bitirdi, ruhsatını aldı. İnşallah şu anda temel, temel atma çalışması noktasına geldi. Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımızdan randevu istedik. İnşallah onun gelmesiyle birlikte oranın temelini inşallah atacağız.
Onu bekliyoruz. Nafi Bey'e teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Beş yıldızlı bir otel, yüz seksen beş yataklı, kırk üç villa şeklinde, müstakil villa şeklinde şeye, e, Yoncalı'da e, gerçekten bir marka değerinde bir otelimiz olacak. Bu çok önemlidir. İşte bu markaların buraya gelmesiyle birlikte inşallah e, Kütahya bir turizm cenneti haline gelecektir. Şimdi tabii önce biraz önce milletvekillerimiz de söyledi. Burada devlete düşen işler vardır, özel sektöre düşen işler vardır. Özel sektör de burada gerçekten üzerine düşeni mecburiyetindedir. Ben çok kıymetli mümtaz hemşehrilerimizden ki ilimizde marka değerinde gerçekten şeylerimiz vardır, ürünlerimiz vardır. İşte Kütahya Seramik, Güral Seramik, porselenler ve Çin sanatımızla biz Türkiye'de öncü bir şeyiz, şehiriz. Aynı zamanda bu markalarımız dünyada da tanıtılan, tanınan markalarımız. Biz ithal ediyoruz. İnşallah iş adamlarımızın sayesinde burada çok güzel hizmetler yapılacaktır. Ee, bizim il merkezinde bin dört yüz elli bir tane tescilli binamız vardır. Yani tarihi değerde binalarımız var. Bunların bir kısmı sahipleri belli, bir kısmının sahibi belli değil. Ee, bir kısmının e, sahipleri yurt dışında vesaire gibi şöyle bir karar aldık. Eğer inşallah muvaffakat verilirse bu sahipleri tarafından biz özel idare olarak buraları ayağa kaldırabileceklerimizi satın almayı düşünüyoruz. Bu binaları satın, satın aldıktan sonra bunları kimisini iş adamlarımız, kimisini bizler, kimisini belediyemiz, biz birlikte inşallah yapabildiğimiz kadar, bu kolay bir şey değildir ve maliyeti çok yüksektir. Bunları yeniden e, topluma kazandırmak istiyoruz. Eğer sahipleri buna rıza gösterirlerse. Mesela şu anda gençlik merkezi var bizde şeyde. E, şey, e, Balıklı Mahallesi'nde orayı bir milyona satın almışız özel idare olarak. Şu anda otuz milyona orayı restore ediyoruz. Gençlik merkezi olarak. Ama şahane bir bina. İnşallah bittiğinde beraber, yakında bitiyor zaten. Yani diyorum, e, sene dolduğumuz şey, sene başına gelmeden, iki bin yirmi altıya gelmeden bitmiş olacak. Eğer bu şekilde bir imkan bize verilirse biz buraları satın alarak peyderpey peyderpey buraya geleceğiz. Bir diğer konu cezaevi, şey, kilise konusu.